Lider Haber'den herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. 12 Eylül Perşembe günündeyiz ve bugün de ekonomide gündemde an itibariyle karşınızdayız. İç ve dış piyasaları değerli konuğumuzla tartışacağız. Oldukça yoğun bir gündem var, veri akışı var Türkiye'de. Küreselde de keza öyle. Sanayi üretim endeksi açıklandı. Baktığımızda bir artış yaşandı, konuşacağız bunu tabii ki. İşsizlik rakamları da açıklandı ve 0,4 oranında Temmuz'da bir azalış var. TÜİK açıklamıştı. Cari açığa bakacağız. Orada da rakamlar açıklandı. Cari işlemler hesabı fazla verdi. Tabii ki OVP'ye de değineceğiz. Borsada bir düşüş var. Özellikle baktığımızda bugün tarihi bir düşüş yaşanıyor. Bunun nedenini değerli konuğumuza soracağız. Borsa neyi fiyatlıyor, satış neden oluyor, çıkışlar neden oluyor konuşacağız. Yine onun akabinde altına bakacağız, altındaki son duruma bakacağız. Küreselde de özellikle bugün açıklanan veriler var. ABD enflasyon verileri belli oldu. TÜFE %2,5 artış gösterdi. Yine konularımız arasında olacak. Avrupa Merkez Bankası faiz oranını indirdi. Öte yandan yine FED faiz kararı ne olur gündemimizde olacak. Yoğun bir gündem var. Hemen değerli konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi, ALB Yatırım Baş Ekonomisti, Doçent Doktor Sayın Filiz Eryılmaz yayınımızda. Filiz Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Bu hafta nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Nurdan Hanım. Çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir.
Bizler de sizi gördük, çok daha iyi olduk. Şimdi Filiz Hanım, başlayalım. Sanayi Üretim Endeksi ile peşi sıra veriler var. Onları kısa kısa değerlendirmenizi rica edeceğim sizden. Ne anlama geliyor diye soracağım. Bir aylık artış yaşandı, ılımlı diyebiliriz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii şöyle Nurdan Hanım, dediğiniz gibi yani aylık bazda ılımlı bir artış var ama hani yıllık bazda baktığımızda yıllık bazda da düşüş görüyoruz.
Hı hı.
Tabii şu var, yani makroekonomik veriler tarafına baktığımızda yani özellikle uygulanan politikaların etkilerini daha iyi anlamak için yıllıktan ziyade aylığa ilk olarak odaklanmak gerekir. Maalesef Türkiye'de hala çok alışılagelmiş bir durum değil. Dolayısıyla uygulanan politikalar, var olan konjonktürü anlamak için yıllıktan ziyade aylığa bakmak lazım. Bu açıdan aylıkta kısmi bir artış var. Bunun kuvvetle muhtemel sebebi şu, şimdi Haziran ayında köprü günü etkisi gündeme gelmişti.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu köprü günü etkisi sebebiyle düşüşün çok daha ivmeli olduğu bir süreç vardı. Dolayısıyla oradaki düşüş çok güçlü olduğu için göreli olarak burada hem bir miktar özellikle bir önceki aya göre, Haziran'a göre toparlanmanın olması hem de baz etkisi kaynaklı olarak hem de bir miktar daha ne diyelim üretim tarafında, imalat tarafındaki üretimin artmış olmasının kısmi bir etkisi.
Evet.
Ama yıllık olarak baktığımızda yıllık olarak ikinci olarak düşüşün beklentinin üzerinde geldiğini görüyoruz.
Hı.
Hatta düşüş beklentinin üzerinde geldiği için bir önceki ayın yıllık verisinde aşağı yönlü revize edildiğini gördük. Yani genel olarak piyasa sanayi üretim verisini çok olumlu karşılamadı aslında.
Evet.
Onu çok net söyleyeyim. Yani ekonomide sıkılaştırıcı politikaların etkilerinin en çok derin anlamda, olumsuz anlamda hissedildiği sanayi tarafında baskının devam ettiği ve kötüleşme devam edecek ama ne kadar ve ne derecede devam eder, piyasa buraya odaklandı. Şimdi biraz sonra borsayı konuşuruz. Yani borsa tarafındaki bu baskının önemli sebeplerinden biri de işte ekonomide bu sanayi tarafındaki daralma, imalat tarafındaki daralma demek çok yanlış olmaz.
Konuşacağız. Evet.
Yani bundan sonraki sürede elbette sıkılaştırıcı politikaların etkilerini, orada gecikmeli etkilerini görmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Tabii şu var Nurdan Hanım, şu konuşuluyor. Şimdi büyüme datalarına da baktığımızda şu ana kadar atılan enflasyonla mücadele yönündeki politikaların en olumsuz etkisini üretim tarafında, sanayi tarafında görüyoruz. Dolayısıyla piyasada özellikle sanayiciler tarafında ciddi açıkçası beklentiler var.
Hı hı.
Bu noktada hani şu söyleniyor, evet enflasyonla mücadele etmek zorundayız, sıkılığı korumak zorundayız. Ama enflasyonla mücadele ederken acaba çok zarar gören, gerçek anlamda sıkıntı çeken sanayi tarafının için bir takım adımlar atılabilir mi, önceliklendirilebilir mi?
Hı hı.
İşte geçmişte İstanbul yaklaşımı vardı. Son dönemde de aktif sanayi politikası gibi bir takım böyle politikalar dillendiriliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla en azından şunu söyleyeyim, yani ekonomi yönetimi tarafında nasıl bir adım var, bu konuda net bir bilgim yok ya da kulis bilgisi yok ama sanayinin imalat tarafının çok ciddi bu anlamda beklentileri var. Hani bunu da belirtmiş olayım. Son dönemden ufak ufak dediğim gibi aktif sanayi politikasını duyuyoruz ama muhtemelen bu konuyla ilgili adımlar gelecektir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi işsizlik rakamlarına da değinelim. TÜİK açıkladı. Temmuz ayında işsizlik oranı 0,4 azaldı. Yani çok da ciddi bir rakam değil herhalde, öyle değil mi?
Şöyle Nurdan Hanım,
Yani iyimser olmak gerekiyor mu? <laughs>
yani bir paradoks var öncelikli olarak. Paradoks şu, şimdi ekonomik büyümenin ve büyüme öncü göstergelerine baktığımız zaman gelen verilerin hepsi ciddi bir soğumayı gösteriyor. Şimdi işsizlik geçen ay artmıştı. Fakat bu ay düşüş görülüyor işsizlik tarafında. Şimdi o zaman hani şöyle bir laf var, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye. Dolayısıyla yani o zaman işsizlik rakamlarında bir hata mı var? Ya da neden işsizlik rakamları sıkılaştırıcı politikaların etkilerini göstermiyor? Çünkü bizim enflasyon düşerken işsizlikte artış görüyor olmamız lazım. Ekonomi yavaşlarken işsizlikte artış görüyor olmamız lazım.
Hı hı.
Aksine işsizliğin azaldığı süreç nötrde bile kalmıyor.
Evet.
Şimdi o zaman yani zaten bu pandemi sonrası dünyada tartışılan bir konu. Hatta pandemiden önce de hep konuşuyoruz yayınlarda. O manşet işsizlik dediğimiz dar tanımlı işsizliğe dair ciddi kuşkular var, sorgulamalar var. Pandemi sonrası dünyada, tüm dünyada bu sorgulamalar daha da arttı. Yani enflasyonla işsizlik arasında kısa dönemde bir ülkede sağlıklı bir ekonomide negatif ilişki olması lazım. Enflasyon düşerken işsizliğin artıyor olması lazım. Ama Amerika'ya da baktığınızda, Avrupa'ya da baktığınızda aksine pozitif ilişkinin ortaya çıktığını görüyorsunuz veya ilişki olmadığını görüyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Türkiye'de de şu an bunu görüyorsunuz. Yani ekonomik büyüme ya da ne diyelim enflasyon düşerken işsizlik de düşüyor. Pozitif ilişki. Dolayısıyla iktisadi akademi tarafında artık bu konu daha çok çalışılmaya başlandı. Bu şununla alakalı bence. Yani işsizlik dataları ekonominin genelini çok iyi yansıtmıyor.
Hı hı.
Dar tanımlı işsizlikten bahsediyorum. Bu biraz bununla ilgili diye düşünüyorum.
Bir de şu var, ekonomik büyümenin özellikle öncü göstergeleri Türkiye'de ağırlıklı olarak sanayi sektörüne, imalat sektörüne ait, hizmet sektörüne ait çok fazla öncü gösterge yok. Şimdi ekonomideki genel olarak güçlü duran taraf neresi dersek hizmet tarafı.
Evet.
Hizmet öncü göstergeleri olmadığı için, orada bir yavaşlama olmadığı için ve ağırlıklı olarak güçlü gittiği için ve emek yoğun sektörde hizmet sektörü olduğu için oradaki göreli olarak güçlü hal işsizliği azaltan bir süreçte yaratıyor olabilir. Çünkü genel olarak datalardan bahsediyoruz. O açıdan bir miktar paradoks var. Onu söyleyeyim. Kafa karıştıran bir durum var. Tüm dünyada olduğu gibi. Takip edeceğiz. Zaten dikkat ederseniz OVP'de de %10'un altına indirildi 2024 tahmini.
Evet.
Muhtemelen bu öncü göstergeler sebebiyle.
OVP'den bahsettik. O zaman değinelim. OVP'de durum nedir? Sizin notlarınız nedir? Şimdi yeni bir plan var. 3 yıllık bir plan. Dolayısıyla konuşmaya devam edeceğiz. Bir revize gelmişti. Bu 3 yıl dolayısıyla tekrar bir revizeler yaşanır mı? Çok uzun bir vadede açıklandı ama nedir görüşünüz OVP ile alakalı?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Var mı?
Yani
Özellikle şöyle dediğiniz, o bu olmadı dediğiniz bir durum söz konusu oldu mu?
tabii Nurdan Hanım şöyle söyleyeyim. Yani OVP'nin benim için önemi şuydu. Hep sizinle de konuşuyoruz. Enflasyonla mücadelede para politikası üstüne düşeni fazlasıyla yapıyor. Ama eksik taraf biraz maliye politikası tarafı. Dolayısıyla orayı da biraz görmemiz gerekir. Bu açıdan gözümüz orta vadeli planda olacaktı. Maliye politikasına ilişkin hedeflerde olacaktı. Acaba önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadele noktasında maliye politikası göstergeleri de oyuna katıldığı bir süreci yansıtacak mı? Açıkçası genel olarak değerlendirdiğimde hani bütçe ve bütçeyle ilgili tahminlere baktığımda hani gerçekten çok net bir şekilde OVP'de maliye politikasının enflasyonla mücadeleye çok destek olduğu bir sürece işaret etmiyor. Dolayısıyla benim için anlam ve önemi bundan ibaretti ilk etapta, bunu söyleyeyim.
Evet.
Tabii ki diğer taraflar da önemli ama özellikle bakacağım kısım burası olacaktı. Ama yeterince ikna edici bir taraf olmadığını görüyoruz, onu söyleyeyim. Şimdi OVP'de 2024 tahminleri oldukça realist, oldukça gerçek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hem işte büyüme tahminine baktığınızda hem işte %41,5'luk enflasyon tahminine baktığınızda piyasa beklentisine aşağı yukarı yakın denebilir.
Hı hı.
Bu konuda bir problem yok. Fakat 2025'ten itibaren enflasyon rakamlarıyla büyüme rakamları arasında bir uyuşmazlık olduğu kanaatindeyim. Enflasyon rakamları çok iddialı. Eğer bu enflasyon rakamlarını 2025'te %17,5 örneğin tutturacaksak nasıl olacak? %4 büyümeye devam edeceğiz. Yani büyüme rakamlarının 2025'ten itibaren fazlaca iyimser olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yine aynı, geçen sene söylediklerimin aynısını söylüyorum. Yani ya enflasyon datalarını tutturup ekonomik büyümelerde ciddi hasar alacağız, ekonomik büyüme datalarını tutturamayacağız ya da ekonomik büyümeyi tutturursak enflasyon görece daha yüksek kalmaya devam edecek. O açıdan içsel tutarlılığı büyüme ile enflasyon arasında bence 2025 sonrası için, 2025 ve sonrası için konuşuyorum. Bence bir miktar iyimser görünüyor. Tabii büyümenin iyimser olmasının sebebi şu muhtemelen.
Hı hı.
OVP'de biz bunu geçen sene de gördük. OVP'de büyüme tahminlerinin daha yüksek olması piyasa beklentisine göre ekonomi yönetimi şöyle bir şey varsayıyor. Tamam, biz iç talebi düşüreceğiz. İç talep düştüğü için enflasyon düşecek ve iç talebin düşmesi büyümeyi azaltacak ama biz dış talepte çok iddialıyız diyorlar. Dış talepte ihracatı çok artıracağız ve dış talebin büyümeye katkısı güçlü olacak. Şimdi bunu geçen sene eleştirmiştik. Demiştik ki bu çok mümkün değil. Yani TL'de rekabetçi kurun olmadığı bir ortam var. Ana ihracat pazarımız Avrupa'da durum ortada. Yani durgunluk var ve aşağı yönlü revize ediliyor sürekli büyüme rakamları. Böylesi bir ortamda nasıl olacak da güçlü ihracatı göreceğiz ve pozitif katkının güçlü olduğu bir süreci göreceğiz. Yine aynı eleştirileri yapmaya bu noktada devam ediyoruz. Bir diğer tutarsızlık cari açık rakamları. Şimdi büyüme %3,5, 4, 4,5, 5 diye gidiyor önümüzdeki dönemde.
Evet. Hı hı.
Fakat cari açık da sürekli azalarak gidiyor. Şimdi Türkiye'de bu yakın vadede görülebilmiş bir durum değil.
Hı.
Türkiye ekonomisi eğer güçlü büyüyorsa güçlü ithal etmek zorunda. Aramalı, sermaye malı gibi. Dolayısıyla veya tüketim malı gibi. İthalatın güçlü, yani büyüdüğümüz zaman biz güçlü ithal da etmek zorundayız ve bu cari açığı yukarı çeken bir etmen. Evet, bu kısır döngüden elbette kurtulabiliriz ama yapısal olarak dış ticaret yapımızdaki sorunları çözmeden, yani örneğin nedir? İhracatın ithalata bağımlılığı meselesini çözmeden, örneğin nedir?
Söz tabii.
İhracat tarafında yüksek katma değerli ürün gamını geliştirmeden bunu yapmanız mümkün değil. O zaman yani 3 yıllık vadeyi ben kısa vade olarak kabul ediyorum burada. O yapısal düzenlemelerin, yani şöyle ifade edeyim, yapısal düzenlemeler gerçek anlamda etkisini ortalama anlamda 10 yıl içerisinde kendini gösterebilecektir. Dolayısıyla bu açıdan da bakıldığında cari açıkta büyüme rakamlarının da ben bir miktar iyimser olduğu kanaatindeyim. O nedenle hani piyasa etkisi nötr oldu. Yani piyasa ne çok olumsuzluğa kapıldı ne de çok ümide katıldı orta vadeli planı görünce. Dolayısıyla biraz daha bekle gör yaptı ama hani 2025'te biraz hani işimizin zor olduğu bir süreç bizi bekliyor. OVP de bunu çok net gösteriyor. Bir de son bir şey, OVP de şunu bir kez daha kanıtladı.
Hı hı.
Yani bu yıl faiz indirimi çok mümkün gibi görünmüyor OVP'deki enflasyon tahminine de baktığımızda Nurdan Hanım.
Hı. Evet. Aslında onun sinyalini de vermiş oldu.
Evet, yani Merkez Bankası ile uyumlu bir süreç var 2024 için.
Şimdi borsaya bakacağız. Şimdi borsada ne oluyor? Baktığımda şu an BIST 100 endeksi 9317'de bir hızlı düşüş var. Sabah saatlerinde nasıldı? Siz takip etmişsinizdir. Neden şu an bir düşüş var?
Evet.
Baktığımda haberlerde hani jeopolitik olsun ya da başka bir şey gözüme çarpmadı. Ya da önceden bir şey mi fiyatlandı da bu şekilde bir düşme var, azalış var, çıkış var?
Nurdan Hanım şöyle, zaten borsada 18 Temmuz'dan bu yana bir düşüş trendi var. 18 Temmuz'da biz 11.252'yi gördük en yüksek.
O günden bu yana borsa düşüyor. Yani zirveyi biz yakın vade zirveyi gördüğümüz en yüksek seviye 11.250.
Hı hı.
Zirveden bu yana bugünkü düşüşle birlikte %20'nin üstünde düştük. Yani aslında şu an borsa BIST 100 tarafı hele ki dolar bazında ayı piyasasına girdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi dolayısıyla zaten hele ki son bir haftalık düzeyde, hele ki dün itibariyle baskı daha da artmıştı.
He.
Yani aslında çok yeni bir şey yok. Şimdi dolayısıyla borsada baskı var. Şimdi peki nedir bu baskının sebebi? Bir, en büyük sebep şu: yeni para girişi yok, likidite yok. Peki niye yeni para girişi yok?
Evet.
Gerek yurt içi yatırımcıda yok, yabancıda da yok. Zaten yabancı Mayıs'tan bu yana satıyor. 2 milyar doların üzerine net bir satış yaptı hisse tarafında. Yabancı geliyorsa tahvil tarafına geliyor.
Doğru.
Şimdi yabancının bu satışlarını uzunca bir süre yerli karşıladı. Yerli karşıladı ama artık yerlinin gücü de kalmadı. Çünkü artık sürekli düşen bir borsa var, volatilitesi yüksek olan bir borsa var. Son dönemde atılan adımlarla mevduat faizleri yükseldi. Garanti getiri, para piyasası fon faizleri yükseldi, garanti getiri. Dolayısıyla yabancı gelmeden, borsanın hali, ahvali belli olmadan içerideki yerli yatırımcı da parasını mevduatta, para piyasası fonunda değerlendirmeyi tercih ediyor haklı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni para girişi yok. Neden yeni para girişi yok? Çünkü ekonomik büyümeye dair endişeler var. Teknik olarak resesyona girmesi bekleniyor ekonominin.
Hı hı.
Tabii yıllık olarak, yani çeyreklik olarak gireceğiz elbette ama yıllık olarak yine %3'e yakın büyüyeceğiz biz bu sene.
Hı hı.
Ama 3. 4. çeyrekte ekonomik büyüme datasının negatif geldiğini göreceğiz. Birinci çeyrek bilançoları kötüydü. İkinci çeyrek bilançoları kötü. Üçüncü, dördüncü çeyreğin daha da kötü gelmesi bekleniyor. Zaten yani borsayı ayakta tutan ana yakıt bilançolardır.
Tabii.
Bilançolar kötü gelecekse ekonomik durgunluk devam edecek ya da durgunluk demeyeyim, yanlış ifade olur. Ekonomik büyüme yavaşlayacaksa bir de şundan emin değil piyasa.
Hı hı.
Ekonomik büyümenin ne kadar yavaşlayacağından 2024'te, 2025'te ciddi bir yavaşlama bekleniyor. Şöyle söyleyeyim, yani eğer hedef %14 ise ya da %17,5 ise Merkez Bankası'nın çıktı açığı tahmin ediyor ki 2025'te biz ne kadar büyürüz? %1,5 büyürüz diyor. Yani Türkiye'de %3 ve 6 büyüme zaten resesyon olarak algılanır. Teknik olarak değil ama hissedilen büyüme resesyonist büyüme gibi olur. %1,5'luk büyüme bizim gibi böyle büyüme yanlısı, büyümeye alışmış ekonomiler için ciddi düşük seviyeler. O nedenle ana hikaye burada bir büyümenin yavaşlayacak olması, bilançoların kötü geliyor olması ve bu nedenle de yabancının şimdilik buraya çok ilgi duymuyor olması açıkçası.
Hı hı.
Bir de şu var tabii, yani küresel tarafta da işler iyi gitmiyor. Küresel taraftaki baskılar da bize olumsuz etkiliyor. İşte Asya tarafında yaşadık. Asya tarafında ciddi bir kırılganlık var. Çin'in büyümesi iyi gitmiyor.
Hı hı.
Japonya belki işte önümüzdeki hafta faiz artırmayacak ama işte sene sonuna kadar bir faiz artırabilir.
Japon. Hı hı.
Japonya faiz artırırsa resesyon Amerika tarafında ve Avrupa tarafında resesyon riskleri arttığında yene dayalı, yuana dayalı carry trade'lerde bozulma daha da artar mı?
Hı hı.
Yani Asya'yı çok göz ardı etmemek lazım. Orada ciddi Var. İşte Fed, ABD resesyona girecek mi? ABD'nin seçim sonuçları ne olacak?
Ne olur?
Dolayısıyla küresele satış geldiğinde satış bizi de etkiliyor. Artık küreselden tamamen ayrışmıyoruz.
Evet.
Direkt olarak küreseldeki olumlu hava çok olumlu etkilemiyor ama olumsuz hava bizi küreseldeki satıştan daha fazla satışa itiyor. Çünkü kırılganlıklarımız var. Yani borsadaki satışın sebebi bu.
Evet.
Yeni para girişinin olmaması, likiditenin olmaması ve işlem hacminin çok düşmüş olması ve bir de bunun üstüne işlem hacminin düşük olduğu, sığ olduğu, derin olmayan bir piyasada özellikle büyük yabancı kurumların, robotlarının, algoritmaların işlem yapıyor olması açıkçası küçük yatırımcının hepten mağdur olduğu bir süreç yaratıyor açıkçası. Dolayısıyla da büyük işte bu yabancı kurumların ağırlıklı olarak süreci belirlediği, onlar aldığında endeksin yukarı gittiği, onlar sattığında endeksin aşağı geldiği bir süreç var. Tabii ki küçük yatırımcı da bu sığ olmayan, derin olmayan piyasada da ciddi zararlar görebiliyor elbette. Bugün sosyal medyaya şu an girip baktığınızda herkesin kan ağladığını görüyorsunuz. Temel sebebi bu. Hele bir de yanlış hisselerdeyseniz, yani temel olarak olması gereken hisselerde değilseniz kayıplarınız hepten kan gölüne dönüşebiliyor. Dolayısıyla şu an şunu söyleyeyim. Yani ben açıkçası hiç beklediğim bir senaryo değildi bu senaryo. Cidden bugün beni de açıkçası umutsuzluğumu daha da artıran bir sürece evrildi. 9258'i gördük. Yani 9200 bir kırılırsa, bir gün altında bir kapanış alırsak 9006 seviyeler gündeme gelebilir. Panik satışları daha da artar. Ciddi bir endeks tarafında satış artabilir.
Artar.
Tepki geldi gerçi gördüğüm kadarıyla. Ya bu arada sabah çok iyi açıldık aslında. Dün 9413'leri gördük.
Evet, evet. Hı hı.
Ciddi bir tepki alımı geldi. Neredeyse tüm hisseler artıda açıldı. Fakat işte öğleden sonra ben yayına girmeden önce baktım.
Hı hı.
Herkes şunu tartışıyor. Yani bilmediğimiz bir haber mi var? Acaba bir haber vardı, birileri önden öğrendi de satışa mı geçti gibi.
Evet, evet.
Değil aslında. Yani bu teknik kırılganlığın sebebi. O nedenle de bir miktar satış gelince küçük yatırımcı tarafında özellikle bu satışlar daha da panik haline dönüşüp bu hale gelebiliyor.
Evet. Hı hı.
O açıdan panik yapmamak gerekir. Daha sakin kalmakta fayda var diye düşünüyorum ben bu noktada.
Evet, şimdi 2 dakikamız kaldı. Özellikle bugün Avrupa Merkez Bankası faiz oranını indirdi. Lagarde'ın açıklamaları da vardı. Bunu bir değerlendirelim bu kalan vakitte.
Tabii Nurdan Hanım, yani beklenildiği gibi 25 baz puan indirdi. Yani bu zaten biliniyordu. %100'ün üzerinde fiyatlanıyordu. Piyasa şunu anlamaya çalışıyor. Piyasa bir faiz indirimi daha bekliyor Aralık'ta ECB'den. Fakat Lagarde ne diyecek acaba bu konuda? Yani faiz indiriminde bir açık kapı bırakır mı? Yani benim görebildiğim kadarıyla şöyle, yani genel konuşmanın yapısına baktığım zaman evet, yani hani enflasyonda, hizmet enflasyonu tarafında hani katılığa vurgu yapan bir vurgu var ama ağırlıklı ana vurgu şu: ekonomik büyümede aşağı yönlü riskleri söylüyor. Şimdi artık bakın bundan sonra Merkez Bankası başkanlarının konuşmalarına iki riske bakacağız. Bir büyüme riski, bir enflasyon riski. İki riske birden bakıyorlar. Hangisini daha çok önceliklendiriyorlarsa Ona göre tavırları değişir. Eğer büyüme riskini daha öne çıkarıyorsanız bu faiz indirme ihtimali daha yüksek demek. Ama enflasyon riskini büyüme riskine göre daha öne çıkarıyorlarsa daha temkinli, daha şahin olabiliriz demek. Yani benim anladığım, takip edebildiğim kadarıyla yani veri bağımlı gideceğiz diyorlar ama Aralık'ta hani en azından Lagarde'ın konuşmalarına bakacak olursak, büyümenin aşağı yönlü revize edildiğini dikkat alacak olursak bir faiz indirimi daha şimdilik mümkün gibi görünüyor ECB tarafından.
Hadi bakalım. Çok teşekkürler Filiz Hanım, değerli bilgileriniz için. Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet değerli izleyiciler, bugün de 12 Eylül Perşembe gününde değerli konuğumuz Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'la gündemi değerlendirdik. Bizden sonra tabii ki saat başında ana haber bülteni var. Cansu Oktay günün önemli gelişmeleri sizlere aktaracak. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi bir akşam geçirmeniz dileyelim. Hoşçakalın.